Saniye.
He.
Saniye. Saniye.
Aa. Ay dur ayol.
Saniye.
Ha.
Saniye ben gidiyorum.
Ayol hasta hasta nereye gidiyorsun? Arkadaşının kahvesine mi gidiyorsun yoksa?
Yahu ne kahvesi, öbür tarafa gidiyorum.
Emekliler lokaline mi?
Ulan salak karı, görmüyor musun? Öldüm ben, ölüyorum.
Ay Allah göstermesin.
Göstermesin diyorsun ama görüyorum. Aa, Azrail. Kaş göz yapıyor bana. Lan oynatma kaşını gözünü. Beni bırak. Bu karıyı götür. <coughs> Kalkayım da yatağımda gideyim bari. <coughs>
Aa, demek gidiyorsun ha? Hemen mi gidiyorsun?
Yok var biraz daha. 10.45 yolcusuyum. Lan otobüs seferim bu be. Kalk git çocukları ara.
İyi ne diyeyim?
Bu Filistin-İsrail savaşı ne olacak diye soruyor herif de.
Ay, aman iyi be, ölürken de ne kadar aksi oluyormuş bu adam.
Çık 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 çık, çağır çocukları.
Karga karga kalk dedi, çık şu dala bak dedi. Çıktım baktım o dala.
Baba bizi bırakıp nerelere gidiyorsun ya?
Şöyle bir Bodrum sahillerine gidip ondan sonra oralarda bir tatil yapıp kafamı dinleyeyim diyorum.
Rahmetli sağlığında da böyle espriliydi.
Sus sus! Şom ağzı, daha ölmedim. Öldükten sonra konuşursun.
Abi iyi görünüyorsun, ölmezsin sen.
Yok ölüyorum, var mısın iddiaya?
Bana bak, sen abinden daha mı iyi bileceksin, sus!
Ha? Yani kesin ölüyorum öyle mi?
Aa, evet desem kızıyorsun, hayır desem kızıyorsun. Ne diyeceğimi vallahi ben de şaşırdım ayol.
Hakkını helal et.
Anne yani şimdi laf mı bu? Baksana adamcağız ölüyor.
Beni annenizin bu anlayışsızlığı bu hale getirdi. İnanmazsanız öldükten sonra otopsi yapıp bakın.
Babacığım sinirlenme. Bak stres ömrü kısaltıyormuş.
Çocuklar, çocuklar, sizi buraya ne için çağırdım biliyor musunuz? Size mirasımı dağıtacağım.
Miras mı?
Miras mı? Ne mirası baba? Miras bırakacak neyin var ki senin?
Bilincini kaybediyor herhalde.
Var, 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 var. Yıllardır sizden sakladım ama size verecek bir mirasım var. İşte burada şimdi çıkartacağım. İşte burada. İşte mirasım. Bir bidon benzin.
Benzin mi?
Hem de kurşunsuz.
Baba bir hazine bu be!
Abi, ne sandın ya? Yıllar önce bir arabada şoförlük yaparken bir bidon ayırmıştım kendime. Kafam çalışsaydı iki bidon daha ayırırdım. Ah, nerede bende o kafa? Evleneceğim diyordun. Bununla bir karı bulursun kendine. Oğlum, sen de kendine bu kurşunsuz benzinle bir iş kur.
Tamam baba, sağ ol.
Sen de keline saç ektir, tamam mı? Senin kocanın durumu fena değil. Bu sana yeter. Oh. Oh, ben de öteki tarafa biraz benzinle gideyim. Al Saniye, bu boş bidon da senin olsun.
Ama ben ne yapacağım bu boş bidonu?
Kokuyor Saniye, kurşunsuz benzin kokuyor. Bu zamlardan sonra sanırım benzinin kokusu bile para eder.
Ama...
Anamdan miras kaldı, onu da kızlar aldı. Şu kızların derdinden.
Havada bulut yok, bu ne dumandır. Mahallede ölüm yok, bu ne
Yeter Sayın Bakanım, yeter. Üzüntüden muma döndünüz vallahi.
Ya yakında bütün ülke muma dönecek. Herkes ellerinde mumlarla dolaşacak. Şuraya bak, gökyüzünde bir tek bulut yok ya.
Ne olurdu biraz yağsaydı, barajlarımız dolsaydı, elektrik stoğumuz artsaydı. Sayın Bakanım, inanır mısınız? Tam 3 ay, 13 gün, 6 saatlik elektrik stoğumuz kaldı.
Elektrik kesintileri devam ediyor değil mi?
Günde 2 saat efendim. Ayrıca bütün reklam panolarını kaldırdık, maçları gündüze aldırdık. Birkaç fabrikanın da üretimini durdurduk. Ama gene de yağmazsa ayvayı ısırdık.
Tüketimi azaltmak için daha ne gerekiyorsa yapın müsteşar. Yoksa rezil olacağız millete.
Emredersiniz efendim.
Oh.
Ulan bir damla yağ be. Allah için be. Bir damla yağ be. Yağ be. Halu Yemen'dir pulu çemen.
Aa, ne yapıyorsun Nusret? İzliyoruz herhalde.
Of, peki. Al o halde. Ay.
Açma lan şunu, açma! Laftan anlamıyor musun sen? Allah'ın adamı!
Anne, ne istiyorsanız alın ama bize dokunmayın.
Neyine dokunacağım ulan ben senin? Sen şu melete dokunma yeter.
Ne? Nasıl yani?
Nereye gidiyorsun sen şimdi?
Tuvalete?
Tuvalete gidiyormuş. Ulan tuvalete gidiyormuş. Ulan tuvalete gidiyormuş. Ne diye açıyorsun aranın ışığını? Salondan gelen ışık yetmiyor mu sana tuvalete gitmek için yolunu aydınlatmaya?
Sayın Müsteşarım sakin olun. Biraz daha vurursanız vatandaş elimizde kalacak.
Kalsın, kalırsa kalsın. Böyle vatandaş istemiyorum. Duyarsız vatandaş istemiyorum. Ben bugüne kadar çok ülkenin vatandaşını gezdim ama böyle duyarsızını görmedim. Tuvalete gidecekmiş, tuvalete...
Aa, Sayın Müsteşarım lütfen.
Müsteşar mı? Neler oluyor ya?
Beyefendi biliyorsunuz bir enerji darboğazı yaşıyoruz. Elimizde çok az elektrik var. Biz de bakanlık olarak bazı kısıtlamalara gidiyoruz.
Günde 2 saat kesiyorsunuz ya.
Yetmiyor. Yeni bir uygulama başlattık. Artık bütün evleri gidip kendimiz denetleyeceğiz.
Evet, pilot ev olarak da sizin evi seçtik.
Bakın sayın vatandaşım, size vatandaşım demekte bir sakınca yok herhalde. Türkiye Cumhuriyeti'ydi değil mi?
Evet, Türkiye Cumhuriyeti.
Ben de. Vatandaşız. Bakın ben biraz önce tuvaleti kontrol ettim. Pencereden içeri nefis bir ay ışığı süzülüyor. Yukarıda tabak gibi bir mehtap var. Romantiksindir değil mi?
Yerine göre.
Umurumda da değil. Zaten konumuz da bu değil. Benim merak ettiğim tuvalete gittiğiniz zaman ışığı yakacak mıydınız?
Işığı mı? Ben...
Korkma, doğruyu söyle. Bir şey yapmayacağım.
Tabii ki yakmayacaktım.
Aferin, bravo. Hadi gel. Ay, kusura bakma, ben biraz önce sana bir parça kaba davrandım. Ama ne yapayım, bazen böyle kendimi kaybediyorum. Özür, binlerce özür.
Estağfurullah Sayın Müsteşarım.
Beni de bakan sıkıştırıyor. Şevket aşağı, Şevket yukarı. Canımdan bezdim vallahi. Böyle bazen de işte sizin gibi tatlı vatandaşların, tonton vatandaşların canını sıkıyoruz. Yani Allah sizi inandırsın, bazen geceleri evde karımdan gizli zırıl zırıl ağlıyorum. <laughs> Ben kötü insanım, ben çok kötü insanım.
Sayın Müsteşarım lütfen yapmayın. Bakın beni de ağlatacaksınız.
Sen bana bak. Ah ah! Anam beni müsteşar doğuracağına taş doğuraydı keşke. Gel benim sevgili vatandaşım.
Gel ya, gel hadi gel. Bu ne bu?
Ne efendim?
Bu yanında durduğumuz beyaz kütle.
Buzdolabı efendim.
Efendiler götürsün seni! Efendiler götürsün seni! Buzdolabıymış! Çıkarın şunun fişini!
Aman efendim ne yapıyorsunuz? İçindeki yiyecekler bozulur.
Bozulmaz! Bak şimdi. Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsunuz?
Soğuk soğuk üflüyorum. O zaman ne oluyor?
Ne oluyor?
Yiyecekler üşüyor. Üşüyünce de bozulmuyor. Yok öyle durup dururken gereksiz yere enerji tüketmek. Hepimizin biraz fedakarlık yapması lazım. Zaman zaman ya yenge ya sen geleceksiniz, püf püf soğuk soğuk üfleyeceksiniz, yemekleri soğutacaksınız. Böylelikle de buzdolabı meselesi hallolmuş olacak.
Ya.
Nusret ne oluyor? Bir sesler duydum içeriden. Aa! Bismillah! Bu adamlar da kim?
Bismillah, biz Enerji Bakanlığı'ndan geliyoruz. Yeni tasarruf tedbirlerini uyguluyoruz. Bize kirlilerinizi gösterin.
Aa, ne kirlisi?
Anlat.
Anlaşıldı. Demek ki bundan sonra artık çamaşır makinesi de kullanılmayacak.
Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Oh, kar gibi oldu maşallah. Bundan sonra böyle yenge, çamaşırlar elde yıkanacak. Gerekirse bizi yardıma çağırırsınız. Bu sesler ne ya?
İçeride televizyondan geliyor.
Yo, bundan sonra televizyon da yok.
Aa, ne seyredeceğiz peki biz?
O işi de biz hallederiz. Hadi çocuklar gelin. Alın tabureleri. Şu topu da getirin bana. Siz de şöyle oturun.
Kalistera.
Aa, Efaristo.
Alo, ha sen misin Demet? Ben mi? Antrenmandayım.
Hayda, reklamlar çıktı.
Ben seni sonra arayayım mı? Neredesin? Sen de mi antrenmandasın? Vay
Δεν είσαι τίποτα.
İşte böyle böyle efendim. Yapmadığımız kalmadı ama gene de stoklarımız su gibi eriyor.
Efendim şu anda 19 gün 5 saat 14 dakikalık stoğumuz kaldı.
Oh, ne yapsak ya Rabbim, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak?
Ülkedeki bütün pilleri toplatsak, ucuca ekletsek, enerjilerini emsek.
Olmaz canım. Çok kırtasiyeli iş.
Şey efendim, hani saç tararız da elektrik oluşur. Onları toplasak.
<laughs> Teknoloji ister, teknoloji.
Efendim aklıma bir şey daha geliyor ama bana bile tuhaf geliyor.
Neymiş?
Sayın Bakanım, bir takım insanlar vardır, etraflarına böyle pozitif elektrik saçarlar. Onları toplasak...
Olamaz.
Ben de salladım zaten.
İnanamıyorum.
Aman unutun gitsin.
Efendim yağmur!
Yağmur mu? Nerede yağmur? Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. Yağmur
Yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor.
Efendim kahveniz. Oo, oynayın bakalım Sayın Bakanım. Bu milleti karanlığa mahkum etmeden önce almadınız önleminizi. Şimdi yağmur damlaları çalsın, siz oynayın. Hadi bakalım Sayın Bakanım, oynayın.
Seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Her damla yaş oyun oyun, iz bırakır kalbim.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurunuz efendim, hoş geldiniz.
Merhaba hanımefendi. <laughs> Efendim akşam akşam rahatsız ediyoruz sizi.
Yavrum, rica ederiz. Ne demek efendim?
Ama bu sıpaya söz geçiremiyoruz ki.
<laughs> Buyurun efendim, buyurun, buyurun, buyurun.
Evet, askerliğimi bitirdim. İyi kötü bir işim de var. Artık evlenmek istiyorum diye tutturdu hayta.
Tabii gençlerin kanı kaynıyor.
Hanım kızı göremiyorum.
Evet.
Ben de göremiyorum. Çünkü evde değil.
Neredeler acaba?
Televizyonda.
Televizyonda mı? Affedersiniz, geleceğimizi bilmiyor muydu acaba?
Bilmesini biliyordu da yarışma programına katılmıştı. Bugün televizyondan çağırdılar, apar topar oraya gitti. Zaten söylemişti bize oğlunuzla anlaştıklarını, birbirlerini sevdiklerini.
Keşke görebilseydik.
Görürsünüz. Ha işte bakın ortadaki dünya güzeli. O benim kızım. Gene çıkar, görürsünüz.
Maşallah pek de güzelmiş hanım kızımız.
Evet.
Pek de göremedik ama.
Tek evlat.
Efendim tek evla dediniz kaldınız.
Dımızdı. Yemedik yedirdik, giymedik giydirdik, bugünlere getirdik.
Bizimki 5 tane.
Ha? Ne?
5 tane diyorum, 5.
Aa, 5. Galatasaraylısınız yani. Bakmayın Avrupa'da 5 yedik ama biz de ligde hala fırtınayız.
Efendim Allah'ın emri peygamberin kavliyle sizin kızı bizim oğlana istiyoruz efendim.
Ha? Ne?
Dur baba, buna ben cevap vereyim.
Kızım yapıp bırakmıştı kahveyi. Biraz soğumuş ama adettendir. Kızlar yapar kahveyi. <laughs>
Efendim gençler karar vermişlerse...
Yarışmamıza hoş geldiniz. İsterseniz önce sizi tanıyalım. Evli misiniz, bekar mısınız?
Kısmetse yakında evleneceğim.
Karar vermişler besbelli. Bu durumda bizlere de onları baş göz etmek düşer. Delikanlıyı da pek sevdik.
Efendim Allah...
Ama durun, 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 bu çok önemli. Bakın yeniden çıktı.
Peygamber...
Eleme soruları ama, eleme soruları bilirse yarışmacı olacak.
Ampulü kim bulmuştur? A. Edison, B. Edward, C. Edip.
A. Edison.
Evet, doğru cevap, kutlarım.
Efendim mevzuya dönecek olursak oğlumuz kızınız da...
Bir dakika, bir dakika. İlk soru geliyor.
Peygamber.
Cevap veriyorum C şıkkı. Yani Komagene.
Emin misiniz? Son kararınız mı?
Evet, eminim.
Evet, doğru cevap C şıkkı.
Canım kızım benim. Ne diyorduk?
Efendim söz kesip nikah günü kararlaştıracaktık beyefendi.
Ha, ne mezunuydu oğlunuz?
Evet. Efendim baştan konuşmuştuk ya hani askerden gelmiştik onu falan.
Tamam efendim, onları konuşmuştuk da aradan zaman geçti. Cevabı tekrar alalım.
Lise mezunu. Lise.
Lise mezunu.
Evet.
Beyefendi bugünlerde yani çöpçüler bile üniversite mezunu. Aman.
Bu soruyu bilirseniz kazanacağınız ödül tam 1 milyar lira olacak. Şimdi dikkatle dinleyin. Soru geliyor. Doktorların hastayı dinlemek için kullandıkları alete ne denir? A. Steteskop. B. Teleskop. C. Mikroskop.
Cevap veriyorum A. Steteskop.
Emin misiniz?
Şimdi efendim lise mezunu ama.
Bir dakika kardeşim, bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Bilemeyecek gitti paralar. Ne diyorduk?
Nikah gününü diyorum kararlaştıracağım.
Nikah günü, tabii tabii hemen kararlaştıralım. Sizce şey günü münasip mi? Yarın?
Evet, nikahtan sonra da akrabalara bir yemek veririz artık.
Evet, doğru cevap steteskop.
Canım benim.
Nikahtan sonra da bize gideriz. Bir süre ev tutuluncaya kadar bizde kalırlar. <laughs> Nikahtan sonra diyorum yani ev tutuluncaya kadar bir müddet bizde kalabilirler.
Anlamadım, ne kalması? Ha, ne iş yapıyor dediniz oğlunuz?
Hani askerden geldi demiştim ya, fabrikada çalışıyor.
Maaş ne kadardı?
150-200 falan dedim ya.
150-200'le nasıl ev geçindirecek bu delikanlı? Kızın da bir sürü talibi var yani. Avukatı, doktoru, mühendisi, hatta kepçe operatörü.
Efendim biz kalkalım müsaadenizle.
Bir dakika, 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 bir dakika lütfen.
Evet, ya 5 milyar alıp gidiyorsunuz ya da 500 milyonda kalıyorsunuz.
Parayı al, al parayı, al, al.
Al parayı. Al dedim. Devam ediyorum.
Harika, çok güzel. Sorunuz geliyor. İkinci Dünya Savaşı'nın bitiş tarihi. A. 1945, B. 1942, C. 1939.
Cevap veriyorum. C 1939.
Au, maalesef yanlış cevap, üzgünüm. Ve yarışmayı 500 milyon lirayla bitirmiş oldunuz.
Ya aman efendim siz de ayakta kaldınız. Rica ederim buyurun oturun. Nikah diyorduk, nikahı hemen yapalım. Sizin evde kalmasında hiçbir mahsur yok. Buyurun buyurun oturun. Çay kahve ne emredersiniz?
Yok efendim yok. Biz kaçıyoruz müsaadenizle.
Neden efendim?
Efendim bizim oğlan bir yarışmaya başvurmuştu. Az önce müjdeyi aldık, kabul edilmiş. Artık kazanacağı parayla kızların en hasını, en güzelini alır.
1939'muş. Belli ki aklı bir karış havada.
Hı.
Bizim kız ne olacak?
Sen o kızını al, kepçe operatörüne ver.
Hı, gel oğlum.
Çatlak patlak biraz kıvrak, ortası delik sandal kürek. Çek dostum.
Keyfine bak.